Siz Kur'an'a şu ayetle de inandınız. Kendinize gelin artık. Basit çocuk kafasını bırakın. Gölgenizi hesaba katmayı bırakın. Küçük menfaatlerde boğulmayı bırakın. Büyük işler peşinde olun. Size Allah dedi ki Bismillah. Küntüm hayra ümmetin uhricet linnas. Siz tüm insanlığa çıkartıldınız. Ankara'ya değil, İstanbul'a değil, Dikmen'e değil, Keçiören'e değil, Fatih'e değil, Çarşambaya, Perşembeye değil. Cümle insanlık hedeflisiniz. İyiliği emredeceksiniz. Kötülükten vazgeçeceksiniz. İslam'ı yayacaksınız. Kendinizde ayna olaraktan hayatınıza yansıtacak, sözünüzde o hayatınızın destekçisi olacak, hayatınız sözünüzü onaylayacak. Böyle bir güzellikle diyor Allah, sizden bunu istiyorum. Çok işimiz var. Gözümüze dizimize oturur. Ölünceye kadar eğitime, öğretime, davete, tebliğe insanları bir baba yüreğiyle, bir ana yüreğiyle kazanmaya devam diyorum. O kadar söylüyorum.